Bugün sizleri oldukça korku ve gerilim dolu bir olaya götürüyorum. Hayalet Pekin Otobüsü olarak bilinen 375 nolu otobüsün öyküsüne kulak veriyoruz. Bazı gruplar bunun bir şehir efsanesi olduğuna inanırken bazıları gerçekten yaşanmış bir olay olduğunu iddia ediyorlar. Hatta bu olayla alakalı net bir tarih de veriyorlar. Bu olay bir şehir efsanesi miydi yoksa gerçekten yaşanmış paranormal bir vaka mıydı? Gelin buna karar verebilmek için nefeslerinizi tutacağınız Hayalet Pekin otobüsüne binelim. Hayalet Pekin otobüsü olarak bilinen Çin'in 375 nolu gece yarısı otobüsü duyabileceğiniz en ilginç ve korkutucu olaylardan biridir. Uzak Doğu ve Asya'ya ait en popüler şehir efsanelerindendir. Hatta oradan çıkıp batıya yayılmıştır. Onu diğer şehir efsanelerinden ayıran şeyse gerçek olma ihtimalinin varlığıdır. İnternette bu olayın gerçekten yaşandığını iddia eden bir sürü insana rastlayabilirsiniz. Peki o gece otobüste neler olmuştu? Anlatılan dehşet verici olaylar gerçekten yaşanmış mıydı? Bence şimdi tüm bu soruları bir kenara bırakın ve korkuyu iliklerinize kadar hissedeceğiniz bu ürkütücü otobüsün hikayesine kulak verin. Sonra da neye inanacağınıza kendiniz karar verin. Tarihler 14 Kasım 1995'i gösteriyordu. O gün Çin'in Pekin şehrinde karanlık, sessiz ve soğuk bir gece yarısı yaşanıyordu. 375 nolu gece yarısı otobüsü o günün son otobüsüydü ve şehrin biraz dışındaki rotasında ilerliyordu. Otobüsün Yuan Ming Yuan terminalinden başlayan yolculuğu Shangshan isimli durakta sonlanacaktı. Araçta sadece şoför ve bir kadın muavin vardı. Otobüs eski Yaz Sarayı durağından yeni ayrılmış, bir sonraki adıma doğru ilerliyordu. Eski Yaz Sarayı sadece bir durak adı değildi. Aynı zamanda 1644-1911 yılları arasında hüküm süren Qing Hanedanlığı zamanında imparatorların konakladığı resmi bir yapıydı.
Sert ve soğuk rüzgar gecenin kapkara sessizliğini delip geçerken 375 nolu otobüs bir sonraki durak olan Southgate'de durdu. Burada araca 4 kişi bindi. Genç bir çift, yaşlı bir kadın ve genç bir adam. Genç çift şoförün arkasındaki en ön sıraya oturdu. Genç adam ve yaşlı kadın biraz daha arkada kapıya yakın bölüme arkalı önlü oturdular. Otobüs kapkara gecenin içinde ilerlerken duyulan tek şey motorun sesiydi. Bu bölge yerleşimin olmadığı bir yerde ve yolda başka bir araç yoktu. Bir süre sonra şoför karanlığın içinde yolun kenarında duran ve otobüse el sallayan iki gölge fark etti. Burası bir durak olmadığından sürücü ilk başta onları görmezden geldi. Ancak bu gecenin son otobüsüydü ve şoför onları yolda bırakmanın doğru olmayacağı kanısına vardı. Otobüs durup kapı açıldığında içeri 3 kişi bindi. İki adam ortalarındaki başka bir adamın omuzlarına girmiş, ona destek olarak taşıyorlardı. Ortadaki adam dağılmış ve yorgun gözüküyordu. Kafasını öne eğmişti. Bu sebeple yüzü görünmüyordu. Üç adam da Qing Hanedanlığı zamanından kalma geleneksel cübbeler giyiyorlardı ve yüzleri son derece solgundu. Sessizce ilerleyip otobüsün en arkasına oturdular. Otobüsteki diğer yolcular gerilmiş ve korkmuşlardı. Gergin şekilde birbirlerine bakmaya başladılar. Kadın muavin onların kostümlü bir tiyatro oyununda oyuncu olduklarını ve biraz içip sarhoş olduktan sonra üstlerini değiştirmeyi unutmuş olabileceklerini söyleyerek yolcuları sakinleştirmeye çalıştı. Bu sözler sonrasında yaşlı kadın hariç herkes biraz rahatlamıştı. Yaşlı kadınsa sürekli arkasını dönüp üç yabancıya bakıyordu. Otobüs yoluna devam etti. Ortalık tamamen sessizdi. Çıt çıkmıyordu. Yolcular tek kelime bile etmiyordu. Tek duyulan şey dışarıdaki rüzgarın uğultusuydu. 3 veya 4 durak sonra genç çift otobüsten indi. Otobüs tekrar yoluna koyuldu. Şoför ve muavin aralarında muhabbet ediyor ve gülüyorlardı. Sonra oldukça tuhaf bir şey oldu. Yaşlı kadın bir anda yerinden fırladı ve önünde oturan genç adama vurdu. Kadın bağırıp ortalığı birbirine katıyor ve herkese adamın çantasını çaldığını söylüyordu. Adam ayağa kalkıp kadınla itişmeye başladı. Ancak kadın adamın boğazına yapışarak şoförden kendilerini bir sonraki durakta indirmelerini istedi. Adamı polis merkezine götürmek istiyordu. Genç adam donup kalmıştı. Sanki dilini yutmuştu.
Otobüs sonraki durakta durdu ve kadınla adam araçtan indiler. Otobüsün hareket ederek karanlıkta kaybolmasını izlediler. Yaşlı kadın rahatlamış vaziyette içini çekti. Başına gelenleri anlamaya çalışan genç adam kadına çantasını çalmamasına rağmen kendisine niçin öyle davrandığını sordu. Kadınsa hırsızlık falan olmadığını, ikisinin de hayatını kurtarmak için böyle bir yalan uydurduğunu söyledi. Adam şaşırmıştı. Hayat kurtarmakla neyi kastettiğini sordu. O üç kişi hayaletti, diye yanıtladı yaşlı kadın. Otobüse bindiklerinden beri onlardan şüphelendim. O sebeple sürekli arkaya baktım. Sonra pencereden bir rüzgar esti ve her şey ortaya çıktı. Rüzgar cübbelerini havalandırdı ve hiçbirinin bacaklarının olmadığını gördüm. Genç adam oldukça şaşırmıştı. Terlemeye başladı. Tek kelime edememişti. Ertesi gün 375 nolu otobüsün son durağa varışını rapor etmediği ortaya çıktı. Araç içindekilerle birlikte ortadan yok olmuştu. Polis tüm şehri araştırdı ancak bir iz bulamadı. O sırada yaşlı kadın olayı duymuş ve polisi arayıp önceki gece yaşadıklarını anlatmıştı. Polis yaşlı kadın ve genç adamı sorguladı ancak anlattıkları hikayeye inanmadı. Onların deli olduğunu düşünmüşlerdi. O gün bazı gazeteler olayı gündeme taşıdılar. Yaşlı kadın ve genç adam televizyonlara röportaj verdiler. 2 gün sonra polis kayıp otobüse ulaştı. Rotasından 100 kilometre uzaktaki Miyun kanalına düşmüş ve suya batmış olarak bulunmuştu. Otobüsü vinçlerle su yüzüne çıkardılar. İçeride çok kötü derecede çürümüş 3 ceset vardı. Bunlardan ikisi şoför ve muavine aitti. Üçüncü cesedin ise kimliği belirlenememişti. Bu keşif bazı kafa karıştıran soruları da beraberinde getirmişti. Otobüsün rotasından bu kadar uzaklaşacak kadar benzini yoktu. O halde kanala nasıl gelmişti? Söylentilerden bir diğeri yakıt deposunun içinde kan bulunduğuydu. Ayrıca otobüs kaybolalı sadece 2 gün olmasına rağmen cesetlerde çok ciddi bir çürüme vardı. Bu pek olası değildi. Yaz olsaydı bile cesetlerin 2 günde bu kadar bozulması olanaksızdı. Nasıl bu hale gelmişlerdi peki? Ayrıca polis Miyun kanalına giden yollardaki tüm güvenlik kameralarını incelemiş ancak otobüse rastlamamıştı. Olağan dışı bir şey gözükmüyordu. Otobüsün hiçbir kameraya yakalanmadan nasıl olay yerine ulaştığı hakkında kimsenin bilgisi yoktu. Kimliği belirsiz cesedin de gizemi çözülemedi. Otobüse sonradan binen 3 kişiye dair hiçbir iz yoktu. Üçüncü ceset onlardan birine aitse bile bu hiçbir zaman bilinemeyecekti.
375 nolu otobüs yani Hayalet Pekin otobüsü en ünlü şehir efsanelerinden biri olarak kabul edilse de bu olayın gerçekten yaşandığına inanan ve bunu savunan oldukça geniş bir kitle mevcut. Bu topluluk 14 Kasım 1995 tarihinde gerçek ve paranormal olguların iç içe geçtiği tüyler ürpertici bir vaka gerçekleştiğini düşünüyor. Peki bu olay gerçekten yaşandıysa o gece hayatta kalan görgü tanıkları neredeler? Neden ortaya çıkmıyorlar? Röportaj verdiği söylenen yaşlı kadın ve genç adamın kayıtları nerede? Ya da haberi yazdığı söylenen gazeteler neden hiçbir yerde bulunamıyor? Bunlara verilebilen net bir cevap ve olayı destekleyen yeterli kanıt yok. O sebeple Hayalet Pekin otobüsü paranormal bir şehir efsanesi olarak yaşamaya ve anlatılmaya devam edecek. Belki gerçekten buna benzer bir otobüs kazası yaşandı ancak abartılarak bir şehir efsanesine dönüştürüldü. Şimdilik yorumlayabildiklerimiz bu kadar. Hayalet Pekin otobüsü ile alakalı düşüncelerinizi bekliyorum. Toplu taşıma araçlarıyla ilgili olan diğer bir şehir efsanesi Hayalet Stockholm Treni videomu da izlemediyseniz yukarıdaki linke tıklayarak izlemenizi tavsiye ederim.